Çift Silindir'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de ölmedik. Redbull'un davetiyle Kenan Sofuoğlu ile tanışmak için Akyazı pistine geldik. Rebull standımız da o tarafta, sağ olsunlar bizi çok iyi bir şekilde ağırlıyorlar.
Şimdi ilk önce size şeyi anlatayım. Bu pisti biz neden yaptık, niye yaptık? iki bin sekiz yılında Sinan abim rahmetli olunca yarışlardan annem özellikle benim yurt dışında kalmamı, artık yarışlara hatta devam etmemi istemiyordu. Ve sadece bir şekilde kabul ederim dedi. O da Türkiye'de kalırsan, Türkiye'den gidip gelirsen yarışlara devam etmene ben o zaman anne olarak razı olurum dediğinde Türkiye'ye döndüm. Artık Türkiye'de yaşamaya başladım. Daha önceden Hollanda'da yaşıyordum. Ee, ama Türkiye'ye geldiğimde o Avrupa'da yaşadığım zaman süpermotorla antrenman yapıyordum. Orada her yerde karting pistlerinde süpermotorla çıkabiliyorsunuz. Ve burada hiçbir yer bulamadım. Gittim benzinliklerde, dubalar serip yerlere işte antrenman yapmaya çalıştım. Bu anlattığım olay iki bin sekiz yılından bahsediyoruz bir de. Hani bundan on beş sene önceyi de bahsetmiyorum.
Yakın gelecek.
yirmi yıl önceyi de bahsetmiyorum. Ve inanın benzinliklerde pompacılarla kavga ediyorduk. İşte ya kafamızı şişirdin, çık git buradan. Yani sonra anladım ki buraya bir parkur yapmam gerekiyor. Ve burada belediyeyle uğraştan ardından bu araziyi kendim satın aldım ve belediye de bana burada asfalt konusunda yardım etti. Bu pisti ben yaparken amacım Türkiye şampiyonlarına falan değildi. Sadece kendimi bir fitness salonu gibi. Çünkü ben fitness salonunda çalışmayı sevmiyorum. Motorumun üzerinde antrenman yapmayı seviyorum. O maksatla yaptık. Sonra buraya ilk geldiğimiz günkü durum bu. Rahmetli babamla beraber burada çalıştık. Burada bu benim için bu pistteki en güzel resim. Burada güzel yarışlardan anılarım var ama burası benim en güzel anılarımın olduğu yer. Her şeyle kendim uğraştım. Çizimiyle de. Şunları kendim evde çizip de projelendirmesinden varıncaya kadar da anladığım bir iş de değil sonuçta ama virajların nasıl olacağını düşündüm. Motor ne kadar kayarak kullanılır onları düşünerekten yaptım. Ve burada bütün detaylarla uğraştık. Benim için çok iyi bir tecrübe oldu. Çünkü şimdi Düzce'de büyük bir pist yapıyorum. Orada da aynı şekilde bu burada kazandığım tecrübeyi orada kullanacağız. Ve orada artık büyük gerçek bir yarış pisti. İleride Superbike, belki uygun olursa MotoGP lisans alabilirsen O da olabilir. İnsanlar olmaz diyor ama bugün Laguna Seca. Geçen hafta sonu Amerika'da yapılan pistten daha iyi bir pist yapacağımı da eminim. Güvenlik açısından. Ama tabii asıl amacımız o değil. Düzce'deki asıl amaç Türkiye şampiyonalarındaki sporcuların ya da caddede motora hevesi olan insanların çıkıp da kullanacağı bir parkur. Çünkü burası ona uygun değil. Bununla büyük motorla kullanamazsın. Burada iki yüz elli C C ya da süper motor kullanabilirsin. Buranın anısı büyük. Bu motorla neden antrenman yaptığımı çok soranlar var. Neden süper motor? Çünkü geçmişteki tecrübelerimden şunu gördüm. Yarıştığımız, ben altı yüzlük motorla antrenman yapabilirim. Avrupa'da da yapabilirim. İşte tabii Türkiye'de İstanbul Park'takilerle ben konuşmuyorum. Muhatap olmuyorum orayla ama e, Avrupa'da da tercih etmiyorum kendi yarıştığım motorla antrenman yapmayı. Sebebi şu. Çünkü futbolcunun topu özlemesi lazım bazen. Sıkılır toptan. Motorcunun da artık motoru özlemesi lazım. Ben hem antrenmanda hem yarışta Z X altı yarıştığım motoru kullanırsam sıkılırım ondan. Ve konsantre dağınıklığı yaşarım. Bunun en basit örneği Jonathan Rea, Superbike şampiyonu. Gitti kendine bir Z X on hazırladı. Ben ona daha hazırladığı anda dedim. Toprak yerinde hatta dedim. Hata yaptı. Göreceksin de. Antrenman yaptı yaptı bütün yaz tatili boyunca. Geldi kendi yarış motoruna bindi. Şampiyonada ilk ona giremedi. üç gün, iki gün boyunca. Ve yarışta da başarılı olamadı. Sadece yağmurda yarışı kazanabildi. Bu demek şu. Yarıştığın motorla aynı motorla antrenman yapamazsın. Yaptığın zaman dengen kaçar. O yüzden ben süpermotoyu tercih ediyorum. Çünkü süpermoto tamamen farklı. Diz değdirmeyip ayağını açarak kullandığın, yapı olarak farklı, güç olarak farklı, fren olarak farklı ve aynı anda da drifte çok kullanabildiğin, yani motorun arka tarafını çok hakim olabildiğin, kendini geliştirmen açısından en verimli bir motor. Ben o yüzden hem Avrupa'da yaşadığım yıllarda hem de şu anda bugün bile aktif olarak antrenmanlarımı, hazırlıklarımı hep bu motorla tercih ediyorum. Şimdi bir tane Z X on R R aldım ben. Bu Z X on R R'ın amacı da şu. Düzce'de büyük pist yapıyoruz. Düzce'deki pistte ee, şöyle bir planım var. İnşallah olursa. Pist bittikten sonra böyle bugün Red Bull'un yaptığı gibi özel günlerde ya da işte bazı meşhur kişiler var. Onlarla da konuştum. Pist bittikten sonra onları çağırıp pistin açılışında ve aynı zamanda bazı özel günlerde bu motorun arkasına bir koltuk ayarlayıp bir de basamak ayarlayıp piste çıkacağım bununla. Arkamda işte o duyguyu, o tutkuyu. Çünkü insanlardan büyük istek var. Bu da şöyle başladı. Geçen yıl Almanya pistinde antrenman yaparken bir tane video kamera takıp arkamda oturmak ister misiniz diye sorduğumda ya binler, demeyeyim belki on binlerce mesaj geldi. Arkamda oturmak isteyen, motora binmek isteyenlerden. Burada ufak pistte de binenlerden mesela çok büyük bir ilgi gördüm. Çok hoşlarına gitti. Çok etkilendiler insanlar. O yüzden dedik büyük pistte de güzel bir motor olsun. O yüzden Z X on R R alındı bir tane. Onun için bekletiyorum motor şimdi. Pist bittikten sonra inşallah birileriyle beraber artık o belirlenmiş bir şey değil. Kim denk gelirse insanları motora bindirip piste tur atabileceğiz. Yaptığım pistte Start düzlüğünde üç yüz kilometreyi görebileceğimiz türden bir pist. Çünkü bir nokta iki kilometre uzunluğunda bir düzlüğü var. Bu demek oluyor ki arkamdaki kişiyle iki yüz seksen, iki yüz doksan, belki üç yüzlere gelebileceğiz. Çünkü Z X on R R standart haliyle üç yüz on üç yüz on beş yapan motor. Bunu ölçtük biz H iki ile yan yana ölçtük.
Oo.
O şekilde gördük. Çünkü biliyorsunuz racing motorlar iki yüz doksan dokuzu geçmiyor. Baktığımızda hatta en son bazı değişiklikler yaptığımızda üç yüz yirmi beşe kadar gördü Z X on. Yani bizim pistte iki kişiyle üç yüzü görebilecek bir motor haline geldi şu anda. Bir ufak tefek değişiklikler yapacağız bununla alakalı. Çünkü iki kişi kullanacağım için arka amatörünü değiştireceğim. Artı deposunu arkadaki oturacak kişinin rahat tutabileceği bir, e, tutamaklar yapmamız lazım. Çünkü burada bindiğim zaman o sorunu yaşıyorum. Bana sarılıyorlar ve ben hareket edemiyorum motorda. O zaman da sürmekte zorlanıyorum motoru. O yüzden bu motorlara bir hazırlık yapılacak. Burada trialler var. Trialleri de kışın kar yağdığı zaman ya da burası ıslak olduğu zaman bunlarla dağa gidiyorum. Dağda burada yakın bir yerde antrenman amaçlı, kondisyon amaçlı, yani işimden uzak kalmamak amaçlı kullanıyorum. İki tane aldım çünkü yanımda biri olması gerekiyor. Çünkü uzak bir yerlere gidiyorsun. Telefonu çekmediği yerlerdesin. O yüzden ya toprak oluyor ya da başka bir arkadaşım alıp ona da birini veriyorum ki yanımda biri olsun. Çünkü dediğim gibi geçen hafta oldu, bir derin bir yere düştüm. Yanımda toprak vardı. Olmasaydı motoru çıkartamazdım orada. Bir de bu S M iki yüz elliler var Kawasaki'nin. Bunlarla da bazen antrenman yapıyorum. Bunu neden kullanıyorum bu motoru? Bu motorun amacı şu. Biz şimdi bizim sezon on birinci ayda bittiği zaman, e, Şubat ayına kadar yarışlar yok. Şubat ayına kadar yarış olmadığı için o dönem arasında böyle çok da test de yapmıyoruz. Kışın havalarda hep Avrupa'da soğuk olduğu için. Bu motorun amacı o motor, kendi yarış motorumdan uzak kaldığım zamanlarda diz değdirerek, yani yarış motoru stilinde kullanabileceğim bir motor olsun diye bunu kullanıyorum. Yani yazın genelde bu motoru çıkartmıyorum. Sezon kapandıktan sonra antrenmanlara başladım mı genelde bununla başlıyorum. Hatta bir şeyin tecrübesini bu sene yaşadım. Ee, bu sezon, sezon yani geçen sene sezon kapandı. İşte tatil vardı, yasak vardı ve antrenman yasağı kalktıktan sonra burada antrenmanı ilk defa süper motora çıktım. İkinci turumda elimi kırdım ve sakatlandım. Şimdi artık bundan sonra bir daha kış aylarında süpermoto kullanmayacağım burada. Çünkü süpermoto, e, sert bir motor ve soğuk zeminde hemen düşme ihtimali çok yüksek. O yüzden bunun lastikleri ve kullanım açısı açısından kışın kullanımı daha uygun. O yüzden de bu tarz bir motoru, racing motoru tercih ediyorum ama bunun bir dezavantajı var. Bununla çok antrenman yaptığım zaman Z X altıya kullandığım bana şey gibi, böyle gemiye oturmuşum gibi süremiyorum, zorlanıyorum motorda. Aynı şeyi toprakta da yaşadım. Ona da antrenman yaptırdım iki yüz elli ile gitti binlik motoru süremedi. İşte bu motorların, yani racing tarzı motorun bize bir dezavantajı var. O da çünkü alışıyorsun.
Sonra kendi yarışan orijinal motora gittiği zaman bir yabancılık çekiyorsun. Özellikle de iki yüz elli C C olduğu için, çünkü hem pist yavaş hem motor çok hafif yatıyor kalkıyor. Ama öte yandan da burada en çok zevk aldığım motor da bu. Çünkü ufak ve kullanımı çok zevkli. Hani bazen canım sıkıldı, bugün çıkayım biraz iki yüz elli kullanayım dediğim zaman çıkarttığım bir motor. Ve herkesin de kullanabileceği bir motor. Güzel bir motosiklet. Kawasaki'nin dünya genelinde zaten tanıtımı motorla benle yapıyorlar. Şuradaki kataloğu burada antrenman yapıyorum diye dünya genelinde dağıtıldığı katalog motoru. Bununla hazırlanıyor ve şu anda birçok pilot dünyanın her yerinde bu motorlardan alıyorlar. iki yüz elliden antrenman yapıyorlar bu motorlarla. Çünkü bir sporcunun antrenman yapması açısından güzel bir motosiklet. Çünkü oturma pozisyonu, koltuk, direksiyon her şeyle beraber tam bir böyle bir yarış motorunun pozisyonuna geliyor. Yamaha'da o sıkıntı var. Yamaha biraz binek bir motosiklet. Ben o yüzden de Yamaha tercih etmiyorum tabii. Sadece markayla alakalı değil. Çünkü Yamaha biraz binek ve racing moduna giremiyorsun Yamaha'da. Ama bunda oturduğun zaman tam bir yarış motorundaki moda olabiliyorsun bunda. Ve daha kıvrak bir motosiklet bu. Bazen de karting yapıyorum. Orada kartinglerim de var ama karting çok faydalı olmuyor bana. Çünkü ilk biliyorum bugün karting kullandım, yoruyor. Ama ertesi gün gittim ve artık bana böyle oyuncak gibi geliyor ve yormadıktan sonra boş boş burada dönmenin bir anlamı olmadığı için çok kullanmıyorum. O yüzden motorla avantajı şu. Yani ben burada antrenmanlarımı yaptığım zaman mesela bunun deposunda olduğum elli tura çıkıyoruz burada. elli turluk bir antrenman. Yani elli kilometreye tekabül ediyor ki elli kilometre boyunca yatır kaldır aşağı yukarı otuz beş kırk dakika sürüyor bu. Bu süre zarfında hiç nefes alma şansı yok. Bir saniye şöyle dinleneyim diye bir şey yok. Sürekli motoru bir yerden atalım ve derecelerimizi görüyoruz burada ki tempoyu tutturarak motor kullanmak. Yoksa mesela bizim çocuklarda, Toprak'ta da diğer çocuklardaki en baş şey şu. Ben olmadığım zaman antrenmanlarda gezerek antrenman yapıyorlar ki onun da hiçbir şeye faydası yok. Mevzu burada yüksek tempoda iyi dereceleri yaparak antrenman. Bizim için bu geçerli. Normal zevkini bu işi yapan bir adam için tabii çıksın burada zevkini yapsın. Çok zevkli, o zevki yakalayabilecek seviyeye gelirsen. Şimdi tabii o, o da nerede? Dizi değdirmeden başlıyor. Dizini değdirmek. Diz değdirmek şöyle motorda. Dizini yere koyduğun zaman üçüncü tekeri yere koymuş gibi oluyorsun. Artık her şey bitiyor, her şey yerinde oluyor ve işten çok zevk almaya başlıyorsun dizini yere koyduğun zaman. Onun da tabii zaman, belli zaman tecrübesinden sonra da olmaya başlıyor. Şimdi şeyde Süpermoto'da mesela arkamda birileriyle kullandığım zaman, bununla da kullanıyorum bu arada iki kişi. Ama tabii bu iki yüz elli C C olduğu için güçsüz bir motor ve hiç gitmiyor. Ama ona rağmen tabii arkama binenler çok zevk alıyor bu motordan. Ama Süpermoto tabii daha güçlü olduğu için daha zevkli bence, daha da güzel. Benim açımdan da kullanım açısından da daha zor. Çünkü bu motorda arkamda oturduğu zaman ben mesela Şimdi viraj geldiği zaman kendimi şöyle atmam lazım ki viraja döneyim. Arkamda biri beni tuttuğu zaman atamıyorum kendimi. Viraja kendim de giremiyorum bu sefer. Ama süpermoto'da öyle bir şey yok. Süpermoto'da sabit oturuyorsun. Virajlarda hiç pozisyon değiştirmiyorsun. Sadece ayağını açıyorsun süpermoto'da. O yüzden arkamda biriyle binmek süpermoto'da daha kolay. Ama Z X onu hazırladığım zaman o dert azalacak. Çünkü şuraya bir yer yapacağım ki arkamda oturan buradan bu şekilde tuttuğu zaman ben kendim hareket edebileceğim motorda.
Tut.
Racing motorda en önemli olan şey, bu caddede geçerli değil bence. Ben inanmıyorum caddede geçerli olduğuna. Ben caddede motor kullanan biri değilim. Ama caddede şu pozisyon değiştirme olayı bence Türkiye'deki asfalttan bahsediyorum. Otoban haricindeki asfaltlardan geçerli değil. Çünkü motor kayar. Motor öyle bir yatırma şansın yok. Motoru yatırmadan kullanmak lazım. Ama piste gelince şunu yapmazsan motor virajı dönmez. Yani bu kanundur bu işte. Yani şu kendini hafif sarkıtmazsan, yani bir, bu kafanın nerede durduğu önemli değildir. Bu böyle de olur. Kimisi böyle atar, kimisi böyle kapanır, kimisi de dik oturur. Ama en önemli olan kanun şu. Şu şekilde kendini atacaksın ki motor o attığın yönde yatsın ve virajı dönsün. En önemli olan şey bu. Bunu yaparsan pistte motordan zevk alırsın. Şey yapalım isterseniz, şu tulumları ayarlayalım. Diyecek arkadaşlarım.
Evet, birazdan Kenan Sofuoğlu'nun arkasında piste tur atacağız.